Arkadaşlar YouTube'umla ilgili daha video çekmedim. Şimdi Migalisa. Bu benim arkadaşımın kanalı ve size tanıtmak istedim. Ben buna aboneyim ya. Evet, 4 abonesi oldu. Ben buna aboneydim ama şeyden dolayı çıktım. Yani abonelikten şeyden dolayı çıktım. Nasıl diyeyim? Hani YouTube kanalı falan silmiyor, çok şey bildirim veriyordu. Ondan dolayı YouTube'a ara vermek istedim ve tüm aboneliklerimden çıktım yani. <laughs> Hepsinden çıktım ama aboneliklerim bayağı fazla. Onlarla beraber vazgeçeriz. Hem de inceleme yapmış olurum. Şimdi o videolarına girelim. Şimdi bu Migalisa yani çok, bununla ilgili çok güçlü bir kanal var. Yani insanlar bunun neresini beğeniyor hala anlamamış durumdayım. Sizden gelen hediyelerimi açıyorum. Bunu bana izlememi çok istedi. <clears throat>
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımız konusunda size bilgi vereceğim. Şimdi biz arkadaşlar, bakın burada benim kargolarım var. Ama bunları ben sipariş vermedim. Siz bana hediye gönderdiniz. Buradan gönderenlere çok teşekkür ediyorum. Hiç de gerek yoktu aslında. Ya bunlar da ise bana bir video fikri de olabiliyor. Verdiğiniz eşyaları hepsini kullanacağım. Buradan haber vermek istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve eğer vaktiniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Şimdi kamerayı ben buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi buraya koyacağım. Bu arada bunları da buradan alayım. İlk bunu açacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Böyle böyle gidiyor. Aslında ilk hafta videoyu çok merak ettim. Günlük kulak beni kal.
Neyse, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bu ekran niye böyle oluyor? Yani hep böyle bir şey oluyor bu kankamın yüzünde. Öyle işte. Şimdi yorumlarını inceleme bir videosu vardı. İstek videoydu. Çünkü yorumları gösterecekti. Şimdi şu ekran parlaklığını açıyorum. Yani kalitesini <laughs> yükseltiyorum. 180.
Got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
What you wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you
Bilmiyorum. Bir de bugün bir günde neler başa sarıyorum. Ben izledim çekmedim.
Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 kiss.
Yorum yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım kankam yorum yapayım. Ne yazabilirim? Aklıma gelmiş. Ha. Ay. <clears throat> Ne yazayım? Şey videosu, ne videosu çekebilir? Şimdi ne videolar çekmiş bilmiyorum. Diyet yapma videosu falan bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne. Aa, bakım videosu çekebilir. Bakım videosu çekebilirsin. <laughs> Benim aklımda çok içerikler var. Çekebilirsin. Çekebilirsin. Sen istersen. İstersen yazmayayım. Zaten istek istiyorum. Çekebilirsin yazayım. Sonra da senin videolarını seviyor. Ay. Sinir oluyorum. Buraya basıyorum. Şey çıkıyor önüme. Senin videolarına çok tatlı ve minnoş yok. Çok tatlı yazayım. Ve bilmiyorum. Ve yazmama gerek yok. Senin videolarını çok tatlı yazıyorum. <clears throat> Yazdım. Bakacağım. Ben de kanalımın ismini değiştirdim bu arada. <laughs> Kendi kanalıma da bir girelim de bakalım neler yapmışım. Normal YouTube'a geçmem gerek. Geçtim. Keşfediyoruz yaptım ve 9 abonemiz kalmış. Olsun arkadaşlar. Ekran profillerini değiştirmeyi düşünüyorum. Nereye girdik yine ya? Of, sinir oluyorum şuna. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Sizlerle beraber kanalıma girip de kapatmak istedim. Ve görüşmek üzere. Hemen izleyin dediğim videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Çünkü burada size çağrımı anlatmak istiyorum. Yani derdimi anlatmak istiyorum. Hani burada neden videolarımı sildiğimi, video atamadığımı burada size anlatmak istedim. Hoşçakalın, bay bay.